Bir ülkede, her ülkede kardeşim, bu, bu her ülkede bu bir sirke ayarı gibidir. Salataya sirke ayarı gibidir. Bu sosyoloji bilmeden konuşan insanlar bir tezgahın ve bir projenin insanları olduğu için bunlar böyle bir yafta yapıştırarak konuşuyorlar. Oysa yaftayı kaldır. Bir anlamaya çalışalım toplumumuzu. Gerçekten orada sallapati, lümpen, gelişigüzel kitleler var. Yani kaba, biçimsiz insanlar, değil mi? Ona bunu itiştiriyor, kakıştırıyor falan. Ve sürekli de bunları gündeme getiriyorlar. Yani bir kere şunu baştan söyleyeyim. Lümpen kesimlerin, yani lümpen kültürün diyelim, dünyanın hiçbir coğrafyasında sola beş kuruşluk hayrı olmamıştır. Bu yüzden sol örgütsüz kitlelerle işi olmaz. Olmaz. Bu örgütsüz kitlelerin tek işine gelen insan devlettir. Devlet burada fazla haşarı, fazla yaramaz, fazla cins insanları bir şekilde istihbaratına toplar. Bunun örneklerini de gördük. O rahipleri kim öldürdü, Hrant'ı kim öldürdü biraz altına girdiğin takdirde devletin bu çalışmalarda nasıl yaptığını bu bunların çok pekala da görülebilir. Şimdi bu dünyada şunu bir, bir iki cümle söylemek istiyorum. Yani İngiltere'de de, şimdi şeyde Almanya'da da her yerde yüzde bir, yüzde bir buçuk oranında sert, aşırı milliyetçi, yüzde sıfır buçuk bir ayarında da bir ırkçı bir kesim vardır. Evet. Vardır. Her dünyada, her ülkesinde vardır. Bunları normal görmek, bunları kabul etmek başka bir şeydir. Bunların sosyolojik bir vaka olması başka bir şeydir. Toplum yüzde bir ve yüzde bir buçuk bu sert kesimi sirke ayarı gibi. Yani bunları yok da edemezsin. Yok edilmesi de iyi değildir. Bu evdeki sirke gibidir. Sirkeyi salataya şu kadar koyacaksın. Ya da sütlaca sirke dökülmez. Ya da tatlıya <laughs> sirke dökülmez. Evet. Ya da boca edip içemezsin sirkeyi. Miden yanar. O yüzden toplum bu yüzde bir buçuk ve yüzde bir, bir buçuk aşırı sert kesimlerini, yani eline taş almış, gelene böyle panik ve galeyan içindeki kesimi yazarlarıyla, edebiyatıyla, medyasıyla ve hukuk ve adalet anlayışıyla düzene sokar. Yani şimdi siz e, seyircisiz bir şey düşünebilir misiniz? Seyircisi olmayan bir maç zevksizdir. Ama seyirci geldiği zaman da çok hareketli geliyor. Atıyor, şey, bomba atıyor, elinde maytap atıyor falan. Bu da seni rahatsız ediyor. İşte bu bir ayardır. Onu o şiddetten tutmamaktır. Fakat şimdi oradaki sıradan insanlar bakıyorsun biraz merceğe yakın tuttuğun zaman o Nazlı Ilıcak'ın akşamları şeylerine, sallamalarına bakarsan, o Radikal Gazetesi'nin Merzifon Amerikan Koleji gibi çalışan Radikal Gazetesi'nin Hurşit Tolon gibi masum insanları nasıl üç rahibi öldürdü gibi iftiralarını onlarca yıl yayınladığına bakarsan e, orada bir şey oluyor insan ya, bir hazımsızlık doğuyor. Adaletsizlik fikri. Bir bakıyorsun linç, ırkçı. Kim bu linç ve ırkçı? Türkiye'de Türk ve Kürt kelimelerini en çok kim kullandı?
Anketlerini kim yaptı? Medya yaptı. Şimdi soralım o Aydın Doğan'a. O Radikal Gazetesi ne iş yaptı yirmi yıldır? Bunları yaptı. Irkçılığı da yapan kendileri. Türk ve Kürt anketlerini kendileri yayınladılar. Faşist bilmem ne gibi lafları, yaftaları alıp dibini anlamadan, sağını anlamadan her proje dönemi başka bir tarafa. Mesela bu Samsun ayaklanmasında niye bu lüm şey ırkçı faşist tanımları Alperenlere söylenmedi? Daha önce böyle şey olduğu zaman arkasında Alperenler var deniliyordu. Şimdi çünkü şimdi yeni proje değişti. Dün Alperenlerle başka bir şey denklem kuruyorlardı Hurşit Tolanları almak için. Şimdi C H P hedefte olduğu için hedef yaftayı C H P'ye yapıştırmaya çalışıyor. Ay bir de Aydın Doğan'ın kendisine soralım. Herkese Türk Kürt diyorsun. Sen nesin? Bir soralım ya. Herkese de Türk müsün, Kürt müsün demek zorunda bıraktın. Herkes de soyunu sopunu karıştırmak zorunda kaldı. Sen nesin? Ferit Şahenk ne? on beş yıl etnik milliyetçilik yaptı televizyonunda. Çıksın ve Ferit Şahenk kendisi söylesin bari. Ben Lazım desin ya da bilmem neyim desin. Ya da desin ki ben böyle işlerle ilgilenmem. İlgilenmezsen ilgilenmeyen program yap. Biz de bak ne güzel büyük bir medya patronu gibi biz de olalım. Model bir örnektir, biz de öyle diyelim. Ya da Turgay Ciner'i. Sabaha kadar Türk-Kürt anketlerini sen yirmi yıldır yapacaksın. Ondan sonra hukuksuzluk, adaletsizlik gırla geçecek. Ondan sonra bir takım insanlar Külan Bey gibi yakasını açıp nara ata ata biz Karadeniz'e geliyoruz diye bağıracak. Orada üç tane lümpen serseri de taş atınca bunun da suçu gene biz olacağız. Ve bunun da altına yani şey yapmak zorunda olacak biz olacağız. Bunu hepimiz bu, bu burada yani bir proje var, bir tezgah var demiyorum. Evet. Ama sosyolojik olarak işi görelim.